Herkese merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya çalışacağım. Sevgili dostlarım, sevgili terazi ve yükselen teraziler, beni dikkatle dinleyebilmeniz için öncelikle videoları atlamadan dinlemenizi rica edeceğim. Sevgili dostlarım, sorduğunuz sorular aslında video içerisinde olduğunu görüyorum. Fakat videoları atlayarak izlediğinizde bu soruların cevabını alamamış oluyorsunuz. Lütfen bu konularda biraz daha titizlikle yaklaşmanızı sizden rica edeceğim. Sevgili teraziler, ben kahvemi içtim, niyetlendim. Sizler de lütfen niyetlerinizi ederek şöyle bir fincanıma enerjinizi gönderin. Sesli söyleyin niyetlerinizi, çünkü doğa enerjinizi alsın sevgili dostlarım. Her zaman isteklerinizde muhakkak yüksek sesle tekrarlarsanız her şey daha iyi olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Burada tecrübe konuşuyor diyelim. Sevgili dostlarım, eğer ki niyet ve dileklerinizi şöyle fincanıma doğru söylediyseniz ben de sizler için açıklamalarımı ve düşüncelerimi şöyle aktarmak istiyorum. Evet, o kadar yoğun bir kahve falı göreceksiniz ki sevgili dostlarım, burada birçok şeyi sizlere aktaracağım gibi görünüyor. Hem kahve falı hem de tarot açılımı yapacağız. Biliyorsunuz bir combo olarak şöyle bir sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, şöyle görün arkadaşlar. Bakın fincanınıza lütfen odaklanın. Evet. Gördüyseniz arkadaşlar hemen yorumlarıma başlıyorum. Şöyle bir odaklanıyorum. Ben de bir bakıyorum. Evet. Bakın. Görüyor musunuz? Yükseğe çıkmak istiyorsunuz. Karşınızdaki altınızda iki tane insan var. Sanki onları da peşini sıra götürüyorsunuz sevgili teraziler. Ben çıkıyorum yukarıya, sizi de yanımda götürüyorum dermişçesine böyle sanki bir iple bağlanmışsınız. Üçünüz de yukarıya doğru tırmanıyorsunuz. Başarınızı paylaşmayı seviyorsunuz sevgili terazi burçları. Burada diyor ki evet, siz tepeye çıkarken, siz başarı elde ederken bir başkasını da yanınız sıra götürüyorsunuz. Çünkü sadece bu başarıyı tek başına üstlenmeyi istemiyorsunuz. Ve yanınızda da ayrıca iki kişinin sizinle beraber o başarıyı beraberce kutlamayı istediğinizi söylüyor sevgili teraziler. Hemen devam ediyorum. Bu da sizin alçak gönüllülüğünüzden sevgili dostlarım. Çünkü terazi burcu o kadar alçak gönüllü bir burç ki.
Yani her şeyi tek başına yapmaz. İşte o başarıyı başkalarıyla paylaşma konusunda da gerçekten mütevazi ve alçak gönüllü olarak görünmüş. İnşallah Allah gönlünüze göre versin diyelim. Sevgili dostlarım, şöyle bir baktığımda yeni bir hayat, yeni bir düzen oluşturma isteğiyle bir evlilik yaşayacaksınız. Yeni bir evliliğin girişi, yeni bir nişan ya da yeni bir sevgili. Burada hayatınıza alacağınız o denizinize, içinizdeki o güzel denize alacağınız bir insan var. Aynı denizin altındasınız. Bakın görüyor musunuz? Sadece başlarınız görünüyor. Ayaklarınız denizin altında. İşte dediğim gibi hayatınıza alacağınız yeni bir kişiye odaklanmışsınız sevgili dostlarım. İnşallah yeni bir kişi hayırlara vesile olacak, güzelliklere gelecek. Yere öyle bir yumruk vuruyorsunuz ki Hulk gibisiniz. Yani böyle resmen yere yumruğunuzu vuruyor ve yeri çatlatıyorsunuz. Öyle bir ses getireceksiniz ki sevgili teraziler. Yani böyle bir işiniz olması adına bakın bir işinizi sürekli birileri ertelemiş. Yani o işinizi yaptırtmak istiyorsunuz fakat başkalarının ertelemesi sizin böyle moral bozukluğunuza ya da sinir damarlarınızı bayağı çatlatmış gibi bir durum olmuş. Yani ben her işimi zamanında yapıyorum, benim işim de zamanında yapılmayınca yani inanılmaz sinirleniyorum diyorsunuz. İşinizin zamanında yapılmaması ve işinizin devamlı bir şekilde ertelenmesi sizi sinirlendirmiş ve yere öyle bir yumruk vuruyorsunuz ki yeri yerinden oynatıyorsunuz. İşte bu da bu işinizle alakalı yapılmaması ve ertelenmesiyle alakalı durumlarda ayaklanacağınızı ve karşı tarafa bu durumunuzu net bir şekilde göstereceğinizi söylüyor diyor falınızda. Karşınıza bir ayna almışsınız. Aynanın karşısına geçmiş konuşuyorsunuz. Bu da sevgili dostlarım, başkalarına dert yakınmaktansa kendi derdinizi kendinize anlatmayı gösterir. Başkalarından bana fayda yok diyorsunuz. Ben sadece kendime fayda sağlayabilirim. Ne kadar güzel. Evet. Bir kalabalık içerisindesiniz fakat kalabalığın gözdesi sizsiniz. Yani artık sizin mi bir nişanınız mı olacaktır, düğününüz mü olacaktır ya da bir toplantı olur, bu toplantıyı düzenleyecek kişi siz olabilirsiniz. Yani burada kalabalığın gözdesi siz olarak görünüyor. Lütfen şöyle ki Dikkat çeken bir burçsunuz zaten. Gerek giyinişinizle gerek konuşma tavırlarınızla. O yüzden nazar çekebilmeyi en kolay sağlayabilecek burç da sizsiniz. Nazarı çok çabuk çekersiniz. O yüzden nazar çekmemek uğruna dikkat dağıtacak şöyle bazı materyaller kullanırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yaka iğnesi olabilir. Başörtü takıyorsanız başörtü iğnesi ya da başörtünün rengi olabilir. Kolye olabilir. Özellikle turuncu enerjinizi en güzel simgeleyen renklerden bir tanesi. Turuncuya önem verin diyelim. Evet. Yoldan gelecekleriniz var, misafirleriniz var sevgili dostlarım. Uzun yoldan gelecek misafirleri ağırlayacaksınız olarak görünüyor burada. Birilerini arayacaksınız. Göz aydınlar var inşallah. Onun için uzun mesafedeki insanlar var. Arkadaşlar biri bir iğne almış ama iğne resmen kendi içinden, kalbinden doğru kendi içine batırılmış olarak görünüyor burada. Birileri sizi iğne batırmak durumundayken o iğneyi kendine batırmış olarak görünüyor. Demek ki size zarar verecekken kişi kendine zarar veriyor. İnşallah sizlere dönmeyecek. Bu iğne kendisine dönüp kendisine batırmış olacak. Düşmanlar kendine doğru iğneyi batıracak. Bir kayanın kenarına oturmuşsunuz sevgili dostlarım. Bir kayanın kenarında oturuyor ve böyle ne derler hani namaz kılar pozisyona gelmişsiniz. Rüküye eğilmişsiniz böyle resmen. Böyle bir şeyler söylüyorsunuz. Ağzınızdan bazı kelimeler çıkıyor olarak görünmüş. Yani burada isteklerinizi söylüyorsunuz. Bir insan neden kayaya çıkar? Öncelerde hani dinimiz gereği de en yüksek mertebeye geçeriz. En yüksek tarafa geçeriz ki hani sesimiz duyulsun isteriz, öyle değil mi? İçimiz ferahlasın. Allah'a daha yakın olduğumuzu düşünürüz. Yoksa neden peygamberler de işte dağlara çıkmıştır ki? Yani onlar da Allah'a daha yakın kendilerini hissetmek için, öyle değil mi? Daha yüksek yerlere çıkarlar. Siz de işte yüksek bir yere çıkmışsınız. Bir kayalığa çıkmışsınız. Rükûya eğilmişsiniz ve ağzınızdan bir şeyler söylüyorsunuz. İstediğiniz dilekleriniz var. O kadar çok istiyorsunuz ki bu şeyi sürekli dile getiriyor ve daha yüksek yerlerden bu dileğinizi nüksetmeye çalışıyorsunuz sevgili teraziler. İnşallah daha iyi olacaktır. Bir iğne görüyorum. Bu iğne enjektör iğnesi sevgili dostlarım. O sağlıkta kullandığımız o iğneler var ya.
Ondan içi dolu bir şekilde görüyorum. İçi dolu bir iğne var burada. Bir şeyler enjekte ediliyor. İğne ile alakalı bir soğuk algınlığı geçirebilirsiniz. Bir kırgınlık olabilir. Yakın bir süre içerisinde hemen böyle bir anda hemen toparlanayım deyip böyle yaptıracağınız bir şey olabilir. Dikkat edin. Grip geçirmeyin. Siz çünkü gribe yakalanırsanız çok çabuk atlatabilecek bir burç değilsiniz. Hastalığı hem çok çabuk çekiyor ama uzun süre kendinizde hissediyorsunuz. Uzun, uzun süre vücudunuzda hapsolmuş oluyor. O yüzden hasta olmamaya bakın. Şu dönem içerisinde lütfen hasta olmamaya bakın. Zaten tam böyle enfeksiyon zamanı diyebilirim. İsminizin içerisinde Edirne'nin E'si, Lüleburgaz'ın L'si, Yağmur'un Y'si varsa ve Hakkari'nin H'si varsa sevgili dostlarım, şu zamanlar içerisinde, şu bir hafta içerisinde çok fazla insanların gereksiz konuşmaları, gereksiz laf kalabalıklarını almanız olabilir, duymanız olabilir. O yüzden olabildiğince kulağınızı tıkayın. Kimseyi duymuyormuş gibi yapın. Kendi bildiğinizi okuyun. Çünkü çok fazla insanın başınızda konuşması sizi sağlıksız düşüncelere itebilir. Olabildiğince farklı düşünceleri de itebilir. Yapacağınız şey doğruyken yanlış bir şey de yapabilirsiniz. O yüzden olabildiğince kimseyi dinlememeye bakacaksınız. Elektrik direği var sevgili dostlarım. Kocaman bir elektrik direğinin yanında görüyorum sizi. Yanında da bir 5 rakamı var. Birinden öyle bir elektrik alacaksınız ki böyle sanki akıma kapılacaksınız. O aşk elektriğine tutulacaksınız. Hani elektrik alamadım derler ya da çok elektrik aldım bu kişiden derler. Siz de öyle bir kişiden öyle bir elektrik alacaksınız ki 5 vakit içerisinde gerçekleşecek yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar hayatınıza bir anda giriş sağlayabilir sevgili dostlarım. 5 vakit dediğimiz nedir? 5'i, 15'i, 25'i olabilir. 5 gün sonra, 5 hafta sonra, 5 saat sonra bile olabilir. 5'li rakamlar içerisinde size söylemiş ama ben size söylüyorum ki Haziran'ın 5'inde yeni bir insanla tanışabilirsiniz. O kişiden de elektrik alabilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınızı akıtalım. Tabağınızda bakalım neler var, onları da sizlere söyleyelim. Bu arada sevgili teraziler, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi de muhakkak unutmayalım.
Sizin için açılımlar yapmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımıza abone olursanız çok çok memnun olurum. Ailemizin yeni bir ferdi, yeni bir üyesi olursanız çok mutlu olurum sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Ayrıca şu kenarda zil bildirimi var sevgili dostlarım. Zil işareti var. Ona da basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizin telefonunuza bir bildirim gelecektir ben video yüklediğimde. Fal hanem yeni bir video ekledi diyerek böyle bildirim gelecektir. Videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Evet, ben akıttım tabağımı, şöyle göstermek istiyorum. Bir el sıkışma var. Hane içerisinde bir el sıkışma gerçekleşecek. Bakın gördünüz mü? Hane içerisinde bir el sıkışması sevgili dostlarım, yeni gelecek bir miras olabilir. Aileniz size mirasını bağışlayabilir. Kardeşler arasında bir sözleşme olabilir. Yeni bir evlilik olabilir. Bakın çok güzel şeyler gerçekleşebilir ama burada bir maddiyatla alakalı bir durum var. O yüzden kardeşler arası ya da aile arasında bir maddi gelirle alakalı ya da bir ne derler ailenizden gelecek bir mal varlığıyla alakalı bir pay bölüşme durumları olabilir. Bunlarla alakalı bir el sıkışma yaşayabilirsiniz. Tamamen maddiyatla alakalı bir durum. Bunu unutmayın. Şöyle baktığımda arkadaşlar ailenin etrafında dolaşan yılanı görüyor musunuz? Bakın yılanın başı bu aslında. Bakın size net göstereyim. Yılanın başı bu ve aileyi öyle bir sarmış ki dışarıdan bir yılan olarak görünüyor. Lütfen birilerinin duygularınızla oynamasına müsaade etmeyin. Hele ki teraziler, bakın siz duygusal boşluğa çok çabuk düşebilecek bir burçsunuz. Ve çok çabuk da düşüyorsunuz. O yüzden lütfen ama lütfen başkalarına inanmayın. Çok çabuk inanmayın. Duygularınızla oynamasına müsaade etmeyin. Vicdan yaptırtmayın. Karşı taraf size vicdanen yaklaşabilir. O yüzden vicdanen kimseye yaklaşmasına müsaade etmeyin. Vicdanınızla oynamasına müsaade etmeyin. Bu kişiler böyle kendilerini ezik büzük gösterirler. Size böyle inanırsınız. Vicdanınız böyle bir sızlar. Ama kimseye olabildiğince müsaade etmeyin bu konularda. O yüzden duygusal boşluklara düşmemeye çalışın sevgili teraziler. Bakın en çok bana bunu göstermiş tabağınızda. Şimdi bir de tarotlara bakacağım. Tarotlarımı da hemen yorumlayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir ameliyat geçirdim. Bu yüzden konuşmakta hala zorlanıyorum.
Bayağıdır konuşmuyordum bu kadar. Bir de bazen diyorsunuz ki çok fazla es veriyorsun. Bazen es vermek zorundayım sevgili dostlarım. Çünkü benim sadece işim bu değil. Ben halkla ilişkiler uzmanıyım. Ve sürekli telefonla konuşuyorum. Ve sürekli bilgisayar ve telefon işleriyle uğraşıyorum. O yüzden yorulabiliyorum. Çok çabuk yorulabiliyorum. Ayrıca bir anneyim. Ve çocuğumla da ilgilenme durumunda oluyorum. O yüzden lütfen yaptığım işi küçümsemeyin. Hani yaptığınız yorumlarda bazen görüyorum işimi küçümsüyor ve bazen diyorsunuz ki bu işi yapamıyorsun diyenler bile var. Sevgili dostlarım, bu işi yapabilen gerçekten bir insan varsa buyursun çeksin. Yani ben bunu söylüyorum. Buyursun kamera karşısına geçsin ve 20-25 dakika boyunca sürekli konuşsun. Ben de gerçekten izlemek isterim. Gerçekten yapabilen varsa da tebrik ederim. Yani çünkü kolay bir iş değil, biliyorum. O yüzden lütfen işimi küçümsememeye çalışın. Ve yorumlarda da lütfen dikkat edin. Çünkü bir insan yorumda kendini belli eder. Yaptığı yorumlarla kendini belli eder. O yüzden nezaketli olmaya davet ediyorum sizlere. Ben karıştırdım arkadaşlar. Umarım sizler de niyetlenmişsinizdir. Hemen sizin için tarot açılımlarımı da yapıyorum. Bakın ne dedim? Başkalarının konuşmasını çok fazla kafanıza takmayın. Çünkü sizin başınızda kalabalık yapacak insan çok olacaktır dedim. Aynen bana burada söylemiş ve bana diyor ki 8 günü gösteriyor. Bu 8 gün içerisinde bakın insanlar başınızda kalabalık yapabilir. İnsanlar birçok şey söyleyebilir. Fakat siz bir kişiye inanın. Bir kişiyle konuşun ve bir kişiyle içinizi anlatın. Dertleşin. Onun sözlerini dinleyin. Başkalarına kulak tıkayın. Çünkü başkaları sizi yanlış yönlendirebilir. Bakın siz de o başkalarını topluyorsunuz, bir köşeye koyacaksınız. Diyeceksiniz ki tamam, sizle benim işim olmaz. Çünkü siz beni yanlış yönlendirmelerde bana olumsuz sonuçlar sergiliyorsunuz. Ben sizleri dinlemeyeceğim diyeceksiniz. Kafanız şu an karışık. Bakın dalgalı bir süreç yaşıyorsunuz. Neyi nasıl yapsam diye böyle düşünüp duruyorsunuz. Bir şeyler yapacaksınız. Bu şeyleri ilk defa yapacağınız için karışmış olabilir kafanız. O yüzden kafanızın karışıklığı biraz sizi endişelendirmiş olabilir. Ama net olacaksınız. Netlik yaşayacaksınız. Bazı insanlara güvendim, güvencimi boşa verdiler, elimi kolumu kırdılar. Çünkü ben hayatta hep arkadaş canlısı oldum, dost canlısı oldum ama karşı taraf bana bunu hissettirmedi. Ya da beni olabildiğince bu durumda sınır dışı etti. Farklı şeyler düşünmeye başladım diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ama her girdiğiniz ortamda bir başarı elde ediyorsunuz ya, bu çok güzel bir şey.
Evet, bazı şeylere hükmetmeyi seviyorsunuz. İşimi ben kendim yaparım, ben kendim oluştururum, ben kendim o adımı atabilirim ve ben bu iş için gerçekten doğru bir insanım diyorsunuz. Başarılısınız. Her konuda başarıyorsunuz. Eğitim, iş konuları. Her konuda gerçekten başarılısınız sevgili dostlarım. Sağlık durumları olacak demiştik sizlere. Ne dedik? Enjektör gördük dedik. Yani bir hastane iğnesi, işte sağlıkla alakalı bir iğne görmüştük, öyle değil mi? Enjektör deniyor ona. Son zamanlarda bir hastalık yaşayabilirsiniz ama çabuk atlatılabilecek bir hastalık, ama olabildiğince lütfen hastalık kapmamaya çalışın. İçimde bir şey eksik, o eksiği doldurmaya çalışıyorum diyorsunuz. O eksik kupa bakın yerine geliyor diyor. Size gelecek bir haber o kadar çok sizi güzellikle karşılayacak ki, yani siz mutlu olacaksınız. Bu haber tam benlik diyeceksiniz sevgili dostlarım. Bu haberi başkalarıyla paylaşmak istemeyeceksiniz. Şayet bu haberi paylaşırsanız, söylerseniz bir kavga olabilir. Hane içerisine gelen bir haber. Bakın, olumlu bir şeyi bir anda olumsuz hale getirebilir. O yüzden sakın bu haberi kimseye söylemeyin. Özellikle hane içerisine duyurmamaya çalışın sevgili dostlarım. Bırakın siz bilin sadece, daha iyi olacaktır. Sevgili teraziler, bugün sizin için hem kahve falı hem tarot açılımı yapmış oldum. Klasik tarotlarımla sizler için açtım ve söyledim, anlatmaya çalıştım. Olabildiğince umarım anlatabilmişimdir. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Allah hanenize güzellikler, mutluluklar, bereket, huzur eksik koymasın, sağlık eksik koymasın diyelim. İnşallah tüm dilekleriniz bir anda gerçek olsun, bir anda sizlerle beraber olsun. Sevgili teraziler, inşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten fal hanemde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.